Arkadaşlar bu videomuzda sizlere Amazon'un bizden ne zaman fatura istediğini anlatmak istiyorum. Hem bu şekilde görsel, sözlü bir anlatım olsun istedim. Şimdi hem notlarıma bakacağım hem konuyla alakalı sizlere bilgilendirme yapıyor olacağım. Arkadaşlar Amazon fatura istediğinde olumlu olan kısımlardan birisi herhangi bir ürünü, zaten bunu göreceksiniz ürün eklerken Add Product New sekmesine tıklayınca, yani yeni bir ürünü yeni kondisyonda yükle dediğimiz zaman o ürünü bazı yeni hesaplarda kategori ya da marka açtırmak için fatura isteyecektir bizlerde. Buradaki durum Amazon'un bizlerden olumlu bir şekilde fatura isteme süreciyle alakalı bir durumdur. Bu durumda arkadaşlar o üründen en az on adet alıp fotoğraflarıyla birlikte Amazon'daki business adresimizin aynısına kesilmiş bir fatura ile Amazon'a başvuruda bulunuyoruz. Bu arada arbitraj iş modeliyle ilgilenen kişiler görecekler. Sizler de bunu göreceksiniz arkadaşlar. Amazon zaten biz Amazon politikalarına uygun bir iş yaptığımız için bizlerden sürekli fatura istemeyecek. Hatta çok çok nadir bir şekilde fatura isteyeceğini görüyor olacaksınız. Ancak fatura istediği durumları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya devam etmek istiyorum. Notlarıma baktığım zaman bu arkadaşlar bir müşteriden herhangi bir şekilde şikayet geldiği zaman Amazon'un bizden fatura istediği durumlar oluyor. Genelde bu durum nasıl oluyor? Kendinizi müşterinin yerine koymanızı sizlerden rica ediyorum. Böyle bir durumda siz ürünü, örnek veriyorum İngilizce bir ambalajı var ve siz onu Türkçe gönderdiniz, Rusça gönderdiniz, fark etmez. Farklı bir ambalaj yapısıyla orijinal olsa dahi o şekilde bir gönderim yaptığınız zaman zaten Amazon depoları bu ürünleri kabul ediyor. Burada çalışan yapay zeka sizin yüklediğiniz F N S K U barkodlarına istinaden ürünlerin depoya kabulünü gerçekleştirmiş oluyor. Ancak kendinizi müşterinin yerine koymanızı rica ediyorum arkadaşlar. Herhangi bir ürün satın aldınız, görselde örnek veriyorum İngilizce yazıyor. Siz Türkçe ya da Rusça olarak ürünü teslim aldınız. Ne düşünürsünüz? Bu ürün acaba sahte mi? Amazon'un iade politikasının kolaylığından dolayı da müşteri sahte ürün bildirimi yapabiliyor. Böyle bir durum olduğu zaman arkadaşlar Amazon bizlere bu konuyla alakalı müşteriden böyle bir bildirim geldi. Yetkili tedarik zinciri üzerinden bana faturanı gönderir misin diye bir bildirim gönderiyor ve e-mail atıyor. Faturayı böyle durumlarda isteyebiliyor. Bu tarz bir duruma yakalanmamak adına ise bizler ürünün birebir aynısını gönderirsek müşteri herhangi bir şekilde sahte bildirimi yapmayacaktır. Amazon'un sadece dönemsel olarak istediği fatura isteme durumuyla karşı karşıya kalırız. Ancak az önce de sizlere söylediğim gibi Amazon zaten F B A satıcılarını, yani arbitraj satıcılarından çok nadir fatura istiyor. Aslında Amazon bizlerden arkadaşlar çok çok az fatura istiyor olacak. Notlarıma bakmaya devam ediyorum.
Burada arkadaşlar bir de şöyle bir durum olabiliyor. Amazon bizlerden I P claim durumu olduğu zaman. Bu nedir arkadaşlar, sizlere onu anlatmak istiyorum. Böyle bir durumda Amazon bizlerden bir fatura isteyebiliyor. Yani marka burada diyor ki buradaki satıcıların bazılarının ya da benim yetkilendirdiğim kişilerin dışında olanların bana faturasını gönder ya da faturasını istiyorum diyor. Amazon burada müşterileri korumak adına böyle bir sistemin içerisine dahil olduğu için bizlerden Amazon I P claim dediğimiz marka uyarısı olunca da fatura isteyebiliyor. Bununla birlikte notlarıma bakmaya devam ediyorum. Arkadaşlar yeni hesaplarda hızlı bir satış olduğu zaman Amazon bizlerden fatura isteyebiliyor. Yani sen işe girdin, pat diye bir anda çok hızlı bir şekilde satış yapmaya başlıyorsun. Bu sefer de Amazon hani nedir bu durum, neden böyle bir şey oluyor? Çok nadir arkadaşlar bizlerden Amazon fatura isteyebiliyor. Aslında Amazon'da e-ticaret yapan kişilerin birçoğunun aklını karıştıran bu fatura mevzusu genel itibariyle şu şekilde oluyor. Kıymetli arkadaşlar, Amazon bizlerden sürekli fatura isteyen bir platform değil. Bizler faturalarımızı Amazon'da yaptığımız e-ticaret faaliyetlerinde Amazon'daki satıcı hesabımız artık bireysel bir Türk satıcı hesabıysa o adres üstüne Amerika, İngiltere şirketimiz var ise ya da Türk şirketimiz varsa o adres üzerine yetkili tedarik zinciri üzerinden faturalarımızı saklamamız gerekiyor ve faturasız bir e-ticaret faaliyetinde bulunmamalıyız. Neden? Çünkü Amazon herhangi bir ürünle ilgili bizlere ihlal verdiği zaman hesabımızı yeni Amazon politikalarına göre kapatmıyor arkadaşlar. Ancak hesap sağlığı puanımızda bir düşüş oluyor. Bununla birlikte Amazon o ürünlerimizi inaktif yani aktif olmayan moda geçiriyor. Hal böyle olduğu zaman siz o ürünü o sıra envanterinizde yani kendi stoğunuzda bu üründen olsa dahi satamıyorsunuz. Elimizde eğer ki bir fatura varsa ve bu fatura az önce de söylediğim gibi yetkili distribütörden alınmış yetkili bir tedarik zinciri ya da ana distribütör doğru bir toptancıdan alınmış bir faturamız varsa Amazon'a rahatlıkla bu faturayı verdikten sonra ihlalimiz ortadan kalkıyor ve bununla birlikte arkadaşlar listelerimiz tekrar aktif olarak devreye girmiş oluyor. Sonuç olarak arkadaşlar videomun da başında sizlere söylediğim gibi Amazon sürekli bizlerden fatura istemiyor. Ancak bizler bu fatura konusunun en önemli ana detaylarını bu videoda sizlere aktarıyor olduk. Videoyu izlerken geriye sararak lütfen söylediklerimi not almayı unutmayın. Ancak Amazon ticaretiniz boyunca göreceksiniz ki sizlerden Amazon o kadar nadir fatura isteyecek ki şöyle bir düşünceye kapılıyor olabilirsiniz. Ya Amazon zaten fatura istemiyor. Ben ne yapayım? Faturasız ürün alayım, daha alış avantajım olur. Bu şekilde satış yapayım diye de düşünebilirsiniz. Ancak arkadaşlar böyle bir şey yapmanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum.
Ne olur ne olmaz Amazon'dur burası. Herhangi bir şekilde fatura isterse hesabımızla ilgili sıkıntı olmasını ne sizler istersiniz ne de bizler. Arkadaşlar Amazon'da unutmamanız gereken en önemli değerlerden birisi gerçekten tek bir doğru yok Amazon'da. Yani sizlere ne demek istiyorum? Bazı hesaplarda kabul olan faturalar bazı hesaplarda kabul olmayabiliyor. O yüzden bu konuyu çok iyi değerlendirmeliyiz. Videoma devam ederken kıymetli dostlar sizlere Amazon'un da hangi tip faturaları kabul etmediğini sizlere söylemek istiyorum. Arkadaşlar Amazon, Trendyol, Hepsiburada gibi buradaki satıcıların Ahmet'in, Mehmet'in faturalarını genelde kabul etmiyor. Yani üçüncü parti bir satıcıdan sen tekrardan bir ürünü satın alıp tekrardan Amazon'da üçüncü parti olarak sattığın zaman Amazon arkadaşlar bu tarz faturaları sizlerden kabul etmiyor. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken konulardan birisi, örnek veriyorum büyük distribütör, toptancı ya da perakendicilerin faturalarını genelde kabul ediyor. Konuyu örnek veriyorum sizlere kozmetik bazında düşünmeye çalışalım. Arkadaşlar Amazon, Watsons, Gratis gibi perakendeci ve toptancı konumunda olsa da bunların faturalarını genelde kabul ediyor. Ancak şu şekilde bir şey söylemek istiyorum. Yani örnek veriyorum Bepanthen yazalım. Bepanthen ana distribütörü ya da yetkili satıcısı Türkiye'ye bunu dağıtan, dağıttığı kişilerin yetkili olduğu kişiler kimse Türkiye üzerinde bunun faturasını kabul edecektir. Ancak İstoç'ta Ahmet abinin sattığı faturayı bu nereden çıktı diyerek kabul etmeyebiliyor. O yüzden arkadaşlar Amazon'un kabul etmediği fatura tiplerini de ve ne zaman bizden fatura istediğini de genel çerçevede toparlayarak videomu sonlandırmak istiyorum. Fatura konusu gerçekten çok önemli ama Amazon bizlerden sürekli fatura istemiyor. Çünkü biz dropshipping yapmıyoruz arkadaşlar. Amazon politikalarına uygun olarak lojistiği Amazon'a bırakıp F B A iş modeliyle ilgileniyoruz. Bu videomuz da bu şekilde oldu. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.